İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olacak O Kadar Televizyonu Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri sunuyoruz.
Artık iki kişi konuşurken üçüncüye telefon dinlemek düşüyor sayın seyirciler. Yakında telefon açtığınızda sayın abonemiz aradığınız istikamete doğru bütün hatlar dinlenmektedir anonsunu duyarsanız hiç şaşırmayın.
Bize emretmişsiniz Sayın Başkanım.
Estağfurullah sayın partizanlarım, size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Sizi dinliyoruz başkanım.
Evet, onlar da öyle yapıyor. Beni dinliyor. Size söyleyeceğim önemli konu buydu. Ben dinleniyorum.
E sizi hiç rahatsız etmeseydik, rahat rahat dinlenseydiniz beyefendi. Hakkınız tabii, çok yoruldunuz.
Öyle değil salak. Telefonlarım dinleniyor.
Nasıl olur? Kim? Bu ne cüret?
Bu üç sorunun cevabını ben de merak ediyorum. İktidarın bir oyunu bu bize. Ayrıca ben telefonlarımın dinlenmesinden hiç hoşlanmam.
E, özel konuşacaksanız biz çıkalım beyefendi.
Bu salağı kim kaydetti partimizde?
Siz beyefendi. Lakin karışmak ve lafı değiştirmek gibi olmasın ama duyduk ki iktidar partisinin telefonları da dinleniyormuş.
Hadi canım, onlar dinlemiyorsa kim dinliyor lan bu telefonları?
Benim karşı partide adamlarım var Sayın Başkanım. Hem telefonlarımız dinleniyorsa durumu bildiğimizi bilmeleri iyi olur.
İyi, o zaman hemen ara hadi.
Alo Sacit. Ha benim ben. Ee, bak sana bir şey söyleyeceğim. Bizim telefonlarımız dinleniyor.
Sizinki iyi yine. Bizim burada her şeyi dinliyorlar. Çamaşır makinesini, buzdolabını, vazoyu, her şeyi dinliyorlar, bir beni dinlemiyorlar. Bu gidişle ben burada kalamam. Sen orada bana bir kadro ayarlamaya çalış lütfen. Efendim? Zannetmiyorum, bizimkiler dinlemiyordur. Hem tahmin ettiğime göre galiba bizim telefonlar da dinleniyormuş. Merak etme, ben bir şey öğrenirsem seni ararım.
Sacit Bey, siz konuşurken parti başkanımız aradı. Kararname ne oldu diye soruyor.
Beni dinleseler kararname bir şey olabilecek. Ama bu durumda kararlar name olmaktan öteye geçemiyor tabii.
Bir de telefonlarımız dinleniyormuş. Muhalefet yapıyor olabilirim diye sordular kendileri.
Allah Allah, onlar da siz mi dinliyorsunuz diye soruyor. Yahu kim dinliyor bütün bu konuşmalarımızı?
Oldu, ne diyorlar? Haberleri iyi mi bari?
Söylesene kızım.
İşçi ücretlerinde değişiklik düşünülmüyormuş.
Aa,
sonra? Muhalefet de bu konuda bir şey yapamayacakmış.
Aa, başka başka?
Tekel ürünleriyle şekere de zam geliyor.
Oha!
Zamlanmadan koşup alın bari.
Eksik olma kızım, sağ ol.
Ekmeğe de zam yapacaklar mı?
Gitmişken onu da alalım.
Bu konuda bir şey söylemediler vallahi. Zaten onların abuk sabuk konuşmalarını dinlemekten içime fenalık geldi.
Sağ ol kızım, sayende tedbirimizi alıyoruz.
Baba, telefonların dinlendiği her an anlaşılabilir. Başımıza bir iş gelebilir. Arkadaşlarını bir süre buraya getirme olur mu?
Tamam kızım, tamam.
Üzme tatlı canını. Zaten şimdiye kadar hep kendileri konuştu, kendileri dinledi. Birazcık halkı dinleselerdi hiç böyle şeylere gerek kalmazdı. Sen üzülme. Ama yine de bir şey duyarsan bize haber ver. Tamam.
Haber.
Hadi gidin.
Tamam.
Anne, anne hadi koş.
Evet.
Bazı kitapsızlar yüzünden evdeki hesap kitaba uymuyor sayın seyirciler. Kazananlar hep işi kitabına uyduranlar oluyor. Ha evet, derslerinizi çalıştınız mı bakalım? Kim kalkacak tahtaya? Vedat?
Haybin Kunduz.
Söyle bakalım, Amerika'da İngiliz egemenliğine karşı savaşan bir grup vardı. Kimdi bunlar?
Avcılar öğretmenim Çelik Bilek önderliğinde savaşıyorlardı.
Peki Çelik Bilek'in en büyük yardımcıları kimdi?
Ee, şey, mister Black.
Emin misin?
Doktor Sanosu.
Hayır.
Profesör Aklutus ve... Ve...
Ve, ve biri daha vardı. Hani şu elmalı turtayı çok seven biri.
Rodi.
Bravo, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Söyleyin bakalım, mister Bluff'ün yardımcısı kimdi?
Kaptan
Kaptan Swing, mister Bluff ve Gamlı Baykuş Ontario Kalesi'nde yaşarlardı.
Bu yıkanıtınız öğretmenim.
Evet, bir de pire torbası köpekleri Puik vardı. Söyleyin bakalım, Kulver Kalesi'nde kim yaşardı?
Tabii.
Ontario kurtları aşkına bravo. Peki yüzbaşı Tom Mix kime aşıktı?
Albay Brown'un kızı Suzi öğretmenim.
Peki, şimdi ödevinizi veriyorum. Yazın bakalım. Tom Mix son macerada azılı haydut bin bir suratı nasıl elinden kaçırdı? Bu konuda herkes bir kompozisyon yazsın.
Tamam Ersan Bey, ben de sizin yayın eviyle çalışmak isterim. Daha şimdiden ders kitaplarını üç kere değiştirdik. Yani veliler söylenmeye başladılar artık.
Sayın müdürüm, bir milyar kere özür dilerim ki çocukların daha çağdaş bir kitap okumaları kimseyi rahatsız etmez. Bu bir milyar kere dilediğim özürdeki bir milyarı bilhassa vurgulamak isterim.
Şu meseleyi daha açık vurgular mısınız Ersan Bey?
<laughs> Alınması zorunlu ders kitabı olarak Mandrake'yi seçerseniz bir milyar tane bir liranız olur.
Hadi ya. Hay Allah ya, Tom Mix'çiler dört yüzü bile zor vermişlerdi. Hay, hay canını albız alsın, ne yapsam ki?
Kabul edin. Eğer kabul ederseniz on tam macerası olan bir de cilt hediye ederiz.
Kabul anasını satayım.
Efendim dinletemedim.
Kimsiniz beyefendi, ne istiyorsunuz?
Veliyim ama deli olmak üzereyim. Çocuğun okuyacağı kitabı yine değiştirmişsiniz.
Ya, müfredat böyle be, zor geliyorsa okutma çocuğunu.
Bu ne rezalet ya? Yok ya, zırt pırt kitap mı değişirmiş? Hadi yayın evleriyle anlaşın, bir kitap da para basıyoruz biz burada.
Çık dışarı yoksa attırırım seni dışarı.
Bana bak bana, çocuğa son okuttuğunuz kitabı iyi çalışıp da geldim, haberin olsun ha.
Ne kitabıymış lan o, ne kitabıymış o?
Ne kitabı olacak? Kara kuşak, karate. Eee!
Ünlü şarkıcı Bestami bugünlerde yine gündemde sayın seyirciler.
Mevlam sabırlar versin. Ay sen sus manyak! Terbiyesiz hayvan! Yoksa bu kadın bunun gerçekten annesi mi? Anası Güzel Bestami'nin babalara gelişini haber sonrası kuşağımızda izleyebilirsiniz.
Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar tolklaşa tolklaşa anlaşırlarmış. Artık iyice işin şovunu çıkardık sayın seyirciler.
Hoş geldiniz beyefendiler ve hanımefendi. Kusura bakmayın sizleri beklettik. Zeynep Hanım, konuklarımızı boyar mısınız?
Önce sizden başlayalım.
Hop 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 abla ne yapıyorsun ya? Karı mıyız biz? Bak karı burada.
Est.
Onu boya boydan boya.
E, hanımefendi yeterince boyalı zaten.
Boyalı basın gibi. Boyanırken mi basıldın?
Düdük! Lü tencere.
Hanımefendi bu boyama işi de nereden icap etti?
E, televizyon çekimleri sırasında yüzünüz gözünüz parlamasın diye.
Aa, televizyona mı çıkacağız kız?
Herhalde çıkacağız. Kimler çıkmıyor ki? Bizim neyimiz eksik?
Ben öyle her programa çerez olamam. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Kim lan bu?
Hı hı. Hı, tamam, tamam. Evet, ben hazırım. Ee, kusura bakmayın, telefonla konuşuyordum. Sizlerle ilgilenemedim. Şeref verdiniz, sefa geldiniz. <laughs> Sanıklarımız hazır mı?
Hazır efendim.
Teşekkür ederim.
Komiserim, sen bu abiyi tanıyor musun?
Efendim? Yok, kim bu?
Ben de tanımıyorum. Şimdi biz bu abiyi bilmemek değil, öğrenmemek ayıbını mı işliyoruz?
Sus sevgili sanığım, şimdi öğreniriz. Hazır mıyız?
Hazırım komiserim. Beş, dört, üç, iki, bir, kayıt.
İyi akşamlar sevgili Karakolda Ayna Var programı izleyicileri. Biraz kenara çekiyorum. <clears throat> Aynalı bir muhabbete hoş geldiniz. Bu akşam birbirinden değerli üç suçlu adayım var. Ortada oturan hayatın sillesini yemiş bir hayat kadını. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Tanıyabilirsin hayat adamı komiser. Adım Necla. Sizin de belirttiğiniz gibi hayat kadınıyım ama hayat hiç umurumda değil.
Orospu. Evet diyorlar ama ben hiç katılmıyorum bu fikre.
Komiser bey, bu kameralar niçin çalışıyor? Hem ifadelerimiz ne zaman alınacak sorabilir miyim?
Talk show programından sonra ifadelerinizi alacağız. Önce biraz sohbet edelim.
Ben öyle her programa çıkmam. Kapatılsın bunlar.
Rica ederim beyefendi, biz bunu hatıra olsun diye çekiyoruz. Yani anı. <laughs> İsterseniz konuşmayın, mühim değil.
Hayır yani ben bir yanlışlık olmasın diye soruyorum.
Evet hanımefendi, siz nasıl düştünüz bu hayata, bize anlatır mısınız?
Anlatayım kız. Aylardan cumaydı. Günlerden bin dokuz yüz doksan iki, yıllardan da perşembe. Ay, ay biraz heyecanlandım da şaşırdım biliyor musun? Perşembe pazarında dolaşıyorum. Bir kavun tezgahının yanındaydım. Adamın biri geldi, kıçı dedi. E, kilosu otuz binmiş dedim. Sen kaç kilosun dedi. altmış altı dedim. Yuvarlak hesap iki milyon bana uyar dedi. E, iki milyon da o zaman iyi para ha. Bana da uydu, anlaştık. <laughs>
Anlıyorum hanımefendi. Bir yanlış anlama sonucu orospu oldunuz yani.
<laughs> Bence bilerek yanlış anlamış. Bana da niçin hırsız oldun diye sorduklarında hobi olsun diye başladım, sonradan alışkanlık yaptı diyorum icabında. Öpeyim komiserim.
Eyvallah.
Siz hırsız mısınız beyefendi?
Tabii, herkes hırsız. Benim neyim eksik? Ben adamın gözünden gözlüğünü alırım, haberi olmaz icabında.
Hadi ya, abartıyorsunuz.
<laughs> Abartıyorsam anam avradım olsun. Buyur komiserim, cüzdanın.
Ana, helal olsun, hiç fark etmedim ya. <laughs> Peki siz beyefendi, sizin ne gibi işe yarar özellikleriniz var, yoksa yok mu?
Beni bu basit insanlarla karıştırmayın komiserim.
Has köy.
Ben iş adamıyım.
Ha, anladım, sıradan bir iş adamısınız. Namusunuzla çalışıp para kazanıyorsunuz.
O kadar da keriz değiliz komiserim. Esrar, eroin falan filan ülke çapında dağıtımı bizim üzerimizde.
Şimdi komiserim bu çekiyor mu?
Evet, evet.
Komiserim ben bir akşam işe çıkmışım. O akşam da ay akşamdan doğmuş.
Tamam kestik, kamera stop, hepinizi tutukluyorum, atın bunları içeri.
Hayrola komiserim, ne iş?
Ne tutuklaması? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ne yaptık be?
Kendin söyledin işte, uyuşturucu dağıtıyormuşsun.
Tamam da ben onu şey yani kameraları şov olarak tutmuştum.
Evet. Tamam, al bunları, atın içeri.
Aa, ben orospu değilim
Bir dakika.
Konuşma.
be.
Ben anlamadım.
Değil vallahi.
Sen benim kim olduğumu anlamadın herhalde ha?
Koy bunları nezarete.
Benim kim anlamadı benim kim olduğumu ha?
Al ifadelerini al.
Bravo komiserim ya, bu yöntemi iyi buldunuz. Şimdi bunlara işkence yapsak hayatta konuşmazlardı.
Vallahi.
Herhalde oğlum, bizim millet bir tuhaf, kamera görünce otomatik olarak konuşuyor, itiraf ediyor. Biz bu yöntemle daha çok suçlunun dilini çözeriz. Hadi bakayım bana öteki konuklarımı getirin. <laughs>
Vatandaşı çarpan çarpana, esnafı, iş adamı, politikacısından sonra çarpanlara bir de elektrik eklendi.
Olacak o kadar televizyonu haber merkezinin hazırladığı haberleri sunduk. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.